İhale sürecinin ülkemize, halkımıza, katılımcı firmalarımıza ve tüm sektörümüze hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İhaleye başlamadan önce sizlere gerçekleştireceğimiz ihale hakkında kısa bir bilgi verelim. İhalede mobil geniş bant haberleşme hizmetlerinin sunumuna yönelik olarak 800, 900, 1800, 2100 ve 2600 MHz frekans bantlarında toplam 390.4 MHz'lik bir frekans kaynağının satışı gerçekleştirilecektir. İhale kapsamında bu 5 adet frekans bandında her bir frekans paketi için belirlenen asgari değerler üzerinden toplam 20 adet frekans paketi için paket satışları yapılacaktır. Paket satışları 800, 900, 1800, 2100 ve 2600 MHz sıralaması takip edilerek yürütülecektir. İhale kapsamında 2G ve 3G imtiyaz sözleşmesi sahibi olmayan yeni istekliler yalnızca 2600 MHz bandındaki E4, F1, F2, F3 ve F4 paketlerinin satışına katılabileceklerdir. İhale kararının kesinleşmesini müteakip ihaleyi kazananlar IMT hizmetlerini sunmak üzere 30 Nisan 2029 tarihine kadar yetkilendirileceklerdir. İhale kapsamında 800 MHz bandından A1, A2, A3 olmak üzere 3, 900 bandından B1, B2, B3 olmak üzere 3, 1800 bandından C1, C2, C3 olmak üzere 3, 2100 bandından D1, D2, D3 olmak üzere 3 ve 2600 bandından E1, E2, E3, E4, F1, F2, F3, F4 olmak üzere 8 adet paket satışı gerçekleştirilecektir. İhalenin tüm frekans paketleri dahil toplam asgari değeri Kdv hariç 2 milyar 298 milyon 67 bin 661 avro olarak belirlenmiştir.